İyi böyle. Tamam. Wow.
Geri vites atıyorsan etek giyeceksin yani, gezeceksin. Anladın mı?
Doğru.
Budur.
Bak seyret, bak nasıl yeniliyor.
Ha.
Bak seyret, bak nasıl yeniliyor. Bak. Bak.
Anlıyor musunuz baba?
Evet arkadaşlar, uzun zamandır bu piyasada yoktuk. Geri döndük hem de polis amcalarla. Ama daha önemlisi bugün nereye gidiyoruz? Size Dilan güzel bir dilde anlatsın. Sözü sende.
Güzel bir dil. Kullandığımız Türkçe gayet güzel bir dil bence. Neyse, by the way. Ee, bugün Adana'ya gidiyoruz. Arkadaş TikTok'taki hesabında ilk videosu Adana.
Adana'da birinci ayım ve hayırdır ayna sen kime şakıl yapıyorsun oğlum? Adana'da birinci günüm ve konuşmam böyle.
Adana'da birinci günüm.
Öyle bir şey vardı.
Evet.
Bunu bugün gerçekleştireceğiz.
Evet. Spreche.
Sprech değil işte.
<laughs> Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch.
Sehr gut.
Ja.
Hayır. Patladın mı?
Habt ihr verstanden? Schon ein bisschen beigebracht.
Ja, ich hab, ich hab verstanden.
O zaman
Adana'da görüşmek üzere.
ses bir, iki, üç.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sen Almanca söylemen lazım ama. Ee, arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Bugün neredeyiz?
Kaburgacı Yaşar Usta'dayız.
Aynen. Zaten TikTok'ta birkaç kere görüyorduk. Meşhur olduğunu da biliyorduk. Şu an oraya geldik. Neden geldik?
Meşhur bir yer. Ee, YouTube'da, Instagram'da milyonlar izliyor bu abiyi. Yaşar Usta'mızı. Ee, burası da onun dükkanlarından biri galiba.
Ama ana yeri burası.
Ana yeri evet burası Adana.
Ben şimdi size menüyü göstereyim. Meşhur olan şeyleri bir göstereyim. Bir göz atın.
Bir etrafa da bakalım. Ee, evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz şey V I P salon. Burası V I P bir salon. Kocaman, geniş bir V I P salon olarak geçiyor. İçerisi çok güzel dizayn edilmiş. Ee, full reklam olan, işte Kaburgacı Yaşar Usta'nın da sol tarafta e, bir e, resmi var. E, buranın asıl meşhur olanı kaburga ve boru kebabıymış. Boru kebabının amacı boru gibi böyle bir şeyin içine takıyorlar, bir şişe takıyorlar. Sonra içini açıyorlar ve içine full soğan koyup yiyorlar. Bir de lokma dedikleri bir şey var. O da yağsız bonfile ile yapılıyor. Biz e, tercihen kaburga ve Adana denemek istedik. Yanında ben acılı şalgam söyledim. E, Çağan da ayran istedi, ayran söyledi. Öyle bir bakalım. Ee, daha sonra künefe yiyeceğiz. Yemek yerken zaten videoyu devam edeceğiz. Gerçek fikrimizi, gerçekten beğenip beğenmediğimizi sizinle paylaşacağız. Şalgam bayağı iyi.
Eyvallah, bir ayran geldi. Ben de şimdi ayranı deneyeceğim. Ama efsane gözüküyor şöyle şeyler de. O ayran da lezzetli. Ama sadece biraz tuzu eksik. Tuz değil mi lan bu?
Ne?
Tuz değil mi bu?
Sus sus. E ne bekliyorsun? Tuz olmaması.
Tuz az biraz.
Bence.
Ama güzel. Bayağı iyi. Vallahi arkadaşlar yediğim.
Valla ben yemek yerken konuşmayı hayatta sevmem.
Ben de ben şu an istemiyorum, istemiyorum ama o kadar güzel ki konuşmak istemiyorum.
Ama yapmak zorundayız. Gerçek tepkilerimizi görmeniz gerekiyor bence.
Kebapları bekliyoruz.
Ha.
Abi şu ekmeğe bak ya. Böyle baharatlı mı, soslu mu ben anlamadım ha. Değişik bir şey.
Aşkım bu acı soslu.
Acı sos işte. O yüzden ben çok severim böyle şeyleri.
Baharatlı bence.
E, soğan nasıl?
Bayağı.
Tam babamlık yer ha.
Her şey çok acı ama.
Her şey benlik. Kaburga mı?
Ortaya.
Ama şuraya direkt koyalım.
Teşekkürler.
Acı mı bunlar?
Büyük olan tatlı diğerleri az. Bu tatlı.
Büyük olanlar tamam.
Tatlı biber istersen daha iyi olur.
Yo acı iyi iyi böyle.
Ahmet! Bak düşme ha!
Wow.
Sağ ol.
Aynen. Teşekkürler.
Teşekkürler. Tamam. Tamamdır. Ee, efendim?
Ben yaktıktan sonra elimi söylediler.
Öyle mi?
<laughs> Nein, nein, okay,
Çek çek çek.
Hayır sorun değil ya.
alles gut.
Abi.
Açık katamazsın.
Tamam. Eyvallah.
Elini yaktılar ondan sonra söylerler değil mi?
Teşekkür ederim.
Hayır hayır hayır.
Evet ya.
Tamam çek bilirsin olsun.
Kesiyor mu krem?
Yok yok, sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
E şunun yarısını bana at.
Kebapçı börek. Bu şimdi ne bu?
Çok iyi.
Kaburga mı?
Kaburga.
Bu kaburgaymış arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Yağlı kaburga. Nasıl? Biraz tuz ve kimyon dök.
E ya vallahi billahi eriyor. Ağızda eriyor. Efsane bir şey ya. Lezzetli ha.
Değil mi?
Vallahi billahi. Oha lan. Bir de baharatlamadım ha ben. Biber nerede? Acı. Acı bunlar mı?
Orada. Hmm.
Allah.
Bayağı güzel.
Yaktılar la beni.
Elle yiyecek. Bir çatal kullanma.
Yo zaten. Ama var ya bu efsaneymiş ya. Bu akıyor yani.
Etin en lezzetli yeri kaburga. Hafif de kendine yağlı ama lezzet, e, hafif sert de düşebiliyor ama lezzet olarak bir numara o.
Ben bayılırım.
Aynen vallahi eriyor ya.
Vallahi. Ya millet de diyor ki ya bunlar diyor bu yağ mıdır? Ya tamam kendiliğindendir.
Hayır abi. Tabii tabii doğru. Öyle zaten.
Sen işi biliyorsun vallahi.
Elini, e, e, elinize sağlık vallahi.
Vallahi biliyorsun. Yemin ediyorum biliyorum.
Bunu yemeyen kafayı yemiş.
Adana, Adana'sına bayıldım. Adana var ya, felaket bir şey.
Abi nasıl bir şey bu ya? Hayatımda yediğim en iyi kaburga. Artı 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 kebap.
Neyim, nefes almıyorum. Ne ya ya.
Vallahi. Bak hani şeyden değil ha.
Sponsor falan değil. Paramızı ödüyoruz.
Arkadaşlar yetmedi, bir tane daha söyledik. Hani her şeyi yedik, silip süpürdük. Yetmedi, bir tane daha söyledik. Artı şu ekmeklere bakın, salatalar. Hani hangisini yiyeceğiz ben bilmiyorum şu an.
Değişik bir şey oldu ya. Yani efsane. Gerçekten çok güzel. Yemesi de çok keyifli yani. Evet arkadaşlar, bir şey yapacağız. Ne deniyor buna? Testi. Lezzet testi mi? Lezzet testi mi? Lezzet testi yapacağız. Bu da ağızda eriyor, akıyor falan. Bir de böyle et yedi, et yediğini anlamıyorsun değil mi? Yemin ederim.
Acı o yeme.
Biber zaten o kadar acı ki ya. Ama mükemmel yani. Teşekkür ederim. Herkese tavsiye ederiz.
Ne yedik be Çağan? İki tane Adana dürüm. İki tane kaburga şiş. Şimdi üstüne çay, bir de künefemiz geliyor. Ben çok beğendim. Garsonları olsun, hizmet olsun çok kaliteliydi. Çok da güzeldi. Çok iyi hizmet ediyorlar. Hani gerçekten içeride yazdığı gibi siz bizim müşterimiz değil, misafirimsiniz. Gerçekten tam bir misafirperver dedim ve künefemiz geldi.
Tam derken
Gelmez mi? Gelmez mi?
Ben de sizin ne kadar misafirperver olduğunuzdan bahsediyordum.
Teşekkür ederim efendim. Şöyle.
Teşekkür ediyorum.
Sen şunu biraz
Tamam.
o yemiyor zaten, ben yiyeceğim.
Allah'ını seversen.
<laughs>
Allah yenilmez mi ya?
Sıcakla soğuk yan yana yenmez benim için ya.
Ama işte şöyle iyi gider bu.
Öyle mi diyor? Deneyeceğim.
Vermem.
Ben aynen ben de onu dedim ama.
<laughs>
Ben vermem.
Tamam.
Bak seyret. Bak nasıl yeniliyor.
Heh.
Bak seyret. Bak nasıl yeniliyor. Bak. Bak.
Oh. Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ ol.
İşte tam da bu samimiyetten bahsediyorum. Adana'da değildi sanki böyle e, burası benim şehrim, işte her gün geldiğim restoranmış gibi davranıyorlar. Çok güzel. Künefesine bakacağım şimdi.
Evet.
Vatı vatı.
Lezzet testi alalım.
Uf, çok sıcakmış.
Ama gerçekten bak bu şey yap yani, dondurmayı üstüne koy.
Öyle mi yapayım?
Hem e, daha hafifletir.
Tamam, seni kırmayacağım. Şöyle yapıyorum.
Bak bak şuraya bak ya. Bak bakayım nasıl eriyor dondurma. Sıcak mı?
Hı hı.
Sıcaktan tadını anlayamadı galiba.
Asla şerbet değil. Asla böyle bol şerbetli ama asla böyle şekerli gibi değil. Çok güzel bir tadı var ama dilimi yaktım. O kadar güzel ki bayıldım ve dondurmasına bayıldım.
Ya. Biz demiştik.
Hı.
Ben hep şey derim. Ben bir şey diyorsam doğruyumdur, haklıyımdır. Ben boşuna e, şey konuşmam.
Hadi sen de dene bakalım.
Ben de merak ettim ha vallahi. Bak ben künefe istedim ha. Aa, şerbetli gibi gözüküyor. Değil mi?
Şerbetli. Sıcak, dikkat et. Uf. <laughs> Dilini yakıyor değil mi ilk başta? <laughs> Bir dilimiz yanmadı değil.
Oha lan. Hı. Oo.
Değil mi? Böyle ne çok tatlı ne çok şey.
Asla bak. Şerbetli gözüküyor. Ama tam kıvamında vallahi bu da eriyor. Her şey eriyor burada.
Evet.
Adana sıcak, her şey eriyor normal yani.
Evet.
Vallahi bile efsane, yemin ederim ha.
Ben de bayıldım.
Gerçekten iyi ki gelmişiz ha.
Vallahi billahi.
Evet arkadaşlar, şimdi ee, bir abimizin, taksi bir abimizin yanına geldik. O orijinal araba, aynen orijinal Adanalıymış.
Ticari taksici, evet. Orijinal Adanalıyız, evet.
İlk defa denk geldik çünkü diğerleri Ankaralı dedi, bir şey dedi. Sen orijinal...
Yok, ben Adanalıyım, Allah'ın adamıyım.
Ha aynen.
Aynen, aynen.
O da bize biraz anlatıyordu işte Adana hakkında birkaç şey so- söylüyordu.
Aynen.
Onun yanına geldik.
Adana'nın orijinali nasıl oluyor abi?
Adana'nın orijinali delikanlıdır, merttir. Mesela atıyorum hani yanında bir bayan varsa kesinlikle bakmaz.
Buradan sol abi.
Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Böyledir yani. Ee, elindeki bütün imkanlarla hani sofrasını açar. Yedirir, içirir. Başka memleketlerde de ben yaşadım arkadaşlar. Adres soruyorsun, suratına bakmıyorlar gibi.
Ha.
Hani diğer memleketleri de kötülemeyeyim ama yani askerlik yaptık. Oradan biliyoruz yani.
Nerede abi?
Ben Isparta'da askerlik yaptım.
Ha.
Bolu Komando Tugayı'nda Usta Birliği. Ama Bolu'da bir ay kaldım. Yani gerçekten ha, adamın suratına bakmıyorlar. Çarpmaya çalışıyorlar. Dolandırmaya çalışıyorlar. Aynen aynen. Ben bunları birebir yaşadım. Ha, yok mudur? Her memlekette vardır. Ama Adana'da minimum derecede azdır. Demek istediğim bu yani arkadaşlar.
Ama böyle Adana'da has Adanalılardan bahsediyorum değil mi? Hani çünkü her yer karışık ya.
Tabi. Tabi hani dışarıdan gelenler falan aynen.
Doğru.
Ee, gerçekten ortalığı karıştıranlar başka, hani orijinal Adanalı olmayanlar arkadaşlar.
Ha işte.
Anlıyor musunuz baba? <laughs>
Anlıyoruz, anlıyoruz. Ben hep şey derim herkese, anara yapma.
Geri vites atma.
Ha, aynen.
Aynen. Bir şeyin arkasında duracaksın kardeş.
Tabii abi.
Yani gidiyorsan geri vites atmayacaksın. Geri vites atıyorsan etek giyeceksin yani, gezeceksin.
Ha.
Anladın mı?
<laughs>
Doğru. Çok haklısın abi.
Budur yani. Etek giyip gezeceksin kardeşim. Haksız mıyım?
Doğru diyorsun abi, doğru diyorsun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, eee, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eee, gerçekten çok lezzetliydi, çok güzeldi. Herkese tavsiye edebiliriz. Eee, yani benim diyeceklerim bu kadar. Künefe efsaneydi, Adana'sı güzeldi. Ondan sonra ne yemiştik biz başka? Kaburga, kaburga akıyordu. Yemin ederim eridi. Yani böyle gösterebilirim. Aynen. Bizden bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Gördün mü ben? Bura köy yani.
Gördüm.
Köye gittik mi köyde böyle.
Ha tamam. Buranın köyü mü diyorsun? Nerede?
otuz beş kilometre Adana'nın dışında Ceyhan'a doğru.
Ha. Ceyhan ha.
Doğu tarafına doğru buradan otuz beş kilometre gidiyorsun. Ceyhan'ın kenarında. Ya köyde ruhsatlı çiftçiler, dayımın onlar hep zengin mengin biliyor musun böyle? Ruhsatlı almışlar.
Ha. Tabii tabii.
Çiftçilere veriyorlar biliyorsun.
Evet evet evet. Ama ruhsatsızlar.
Ruhsatlı yani ha, ruhsatsız çok.
Kul abi herkesin silah var burada ya.
C N C daha çok. Buraya sıkıyorsun yandakine gidiyor yani.
Ha aynen işte.
<laughs> C N C. Ama bu ben iki on altılı Saksuma.
Al.
Orijinal tabi. on altı şey on beş artı bir on altı. Ver dedim lan bir resmimiz olsun TikTok atak. Kaç defa attım kaldırdılar. Bunu attım kaldırmadı.
Kaldırırlar. İşte TikTok bak çok nadir kaldırmıyorlar, o sana denk geldi.
Abi
Denk geldi değil mi?
Çünkü hep kaldırıyorlar.
buradan sağa döneceğiz.
Aynen.
Ben poligonda şey yapıyorum ama kaldırıyor. Yani kaldırıyor.
Ya Adana'mız güzel, anladın mı? Ha pis mahalleler her İstanbul'da yok mu?
Var var.
Ankara'nın Çin Çin diyorlar bilmem ne İzmir'i şu bir.
Var abi var. Tepecik bizim orada.
Adana'nın Hürriyet Mahallesi. Zaten Türkiye'nin en pis mahallesi Hürriyet seçilmiş öyle değil mi?
Hürriyet değil mi?
Evet.
Adana'nın Hürriyet Mahallesi.
Evet.